Çocuklar, hoş geldiniz. Bayramda neler yaptınız? Nasıl geçti bayramınız? Allah için neler yaptınız? Namazınızı, niyazınızı yaptınız mı? Camiye gittiniz mi? Bir dua ettiniz mi? Kur'an'ı okuyor musunuz? Anlatın bakayım neler yaptınız?
İyiyiz hocam, güzel geçti.
İyiyiz, ben de iyiyim. Arkadaşlarla gezdik. To- yani işte oyunlar oynadık. Sonra yine çıkıp gezdik. Yani çok iyi geçti hocam.
Biz de arkadaşlarla gezdik. Biz de eğlendik, her yere gittik ama dinle alakalı hiçbir şey yapmadık.
Yazık çocuklar, yazık. Demek dinle ilgili hiçbir şey yapmadınız. Peki bayram namazına gittiniz mi?
Hocam, bayram namazına da gitmedik.
Demek bayram namazına da gitmediniz. Kübra, sen kaç yaşındasın?
yedi yaşındayım hocam.
Demek yedi yaşındasın Kübra. Çocuklar yedi yaşında namaza başlar. Biliyor musunuz? Camiye gidin. Kur'an öğrenin. Namaz kılın. İbadetinizi yapın. Her zaman Allah'a yakın olun. Allah'ın yolundan ayrılmayın. Kötü yola girmeyin. Şeytan dediğini kesinlikle yapmayın. Her zaman kötülüklerden uzak durun. İyiliklerden yana olun. Mehmet, sen kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım hocam.
on altı yaşındasın demek Mehmet. Hiç namaz kıldın mı bu yaşına kadar?
Daha önce Kur'an kursuna gittiğim için namaz kılıyordum. Artık gitmediğim için kılmıyorum.
Demek daha önce Kur'an kursuna gidiyordun. Namazını da kılıyordun. Ne güzel. Peki niye bıraktın Kur'an kursunu Mehmet?
Okuyordum ben. Üç ay tatil diye gidiyordum. Okullar açıldığı için bırakmak zorunda kaldım.
Okul ibadete engel değildir. İnsan istedikten sonra gece yarısı bile olsa gider ibadetini yapar. Mazeret olmaz ibadette Mehmet. Bundan sonra bir dahaki sefer görüşmede seni böyle bu halde görmek istemiyorum. Namazını kılmış bir şekilde, Kur'an kursunu almış bir şekilde seni burada istiyorum. Ve annen, baban da varsa bacın, onlar da gelsin, onlarla da bir konuşalım. Tamam mı? Hadi bugünlük bu kadar. Git şimdi. Ama bir dahaki sefere dediğim gibi ikinizi de bu şekilde görmek istemiyorum. Kübra, sen de namazı başlayacaksın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Hadi bak. Hadi. Namaz kılma. Allah'tan uzak ol. Namaz kılmak iyi değildir. Kötülük yap. Kötülük en iyisidir. İnsanları eziyet et. Öldür. Izdırap ol insanlara. Hep kötülük yap. Benim dediğimi yap. Başka kimsenin dediğini yapma. Anlıyor musun? Yapma. Sen benimlesin. Benim dediğimi yapacaksın. <laughs>
O neydi öyle? O ne biçim bir rüyaydı?
Abi, çok korkunç bir rüya gördüm de senin yanında uyuyabilir miyim? Korkuyorum da.
Hı hı. Allah'ım, dün gece çok kötü bir rüya gördüm. Sen beni kötülüklerden koru. Hep iyilik yapmak istiyorum. Senin yolunda gitmek istiyorum. Sen bana yardım et. Amin. Annemle babam nerede?
Babam işe gitti, annem de komşuya gitti. Gelecek birazdan.
Burada yatıyor, bir kahvaltı yap da yiyelim.
İyi tamam.